Evet gençler, gazlarda kinetik teori dedik. Şimdi bizim kinetik teoride bu konuda işlediğimiz bütün gazları biz ideal gazmış gibi düşünüyoruz. Bakalım bu ideal gazmış gibi düşündüğümüz kinetik teori bize ne söylüyor? Arkadaşlar, ideal gazların davranışlarını açıklayan teoriye kinetik teori denir ve bu kinetik teorinin iddia ettiği bazı şeyler var. Bakın onlardan bir tanesi. Bu zaten bildiğimiz şey, gaz tanecikleri arasında büyük boşluklar bulunur ve gaz tanecikleri gelişi güzel ve sürekli hareket eder. Bunu TYT'de de söylemiştik. Yani böyle sabit durmazlar, sürekli hareket halindeler ve birbirleriyle ve kabın çeperleriyle hep esnek çarpışmalar içerisindedir. Bu hareketi arkadaşlarım Brown hareketi denir. Şimdi kinetik teori diyor ki gaz tanecikleri arasında itme ve çekme kuvveti yoktur diyor. Arkadaşlar gerçekte ideal gaz diye bir şey zaten bu yüzden yok. Çünkü tanecikleri arasında itme ve çekme kuvveti olmayan bir gaz düşünülemez. Şimdi ne dedik? Gaz taneciklerinin kendi aralarında yaptığı çarpışmalara esnek çarpışmalar dedik ve en önemli şeylerden birine geliyorum. Kinetik teoride gaz tanecikleri arasındaki boşluk fazla olduğu için gazların öz hacmini biz ihmal edeceğiz. Bakın gerçek gazlara geçtiğimizde bunu bir kez daha söyleyeceğim. Gazların öz hacmini ihmal edeceğiz. Sadece kabın hacmine göre düşüneceğiz gazların hacmini. En önemli teoriden son iki tanesi. Diyor ki aynı sıcaklıkta tüm gazların ortalama kinetik enerjisi birbirine eşittir. Bakın arkadaşlar formül belli. E kinetik eşittir 3 bölü 2 KT. Bu formülden geliyor. K sabit, 3 bölü 2 sabit. O zaman bir gazın ortalama kinetik enerjisi arkadaşlarım neye bağlı? Sadece sıcaklığa bağlı. Öncüllerde en çok çıkan yerlerden bir tanesi. Anlaştık mı? Ve yine en önemli şeye geldik, iddiaya geldik, teoriye geldik. Gaz taneciklerinin hızları mutlak sıcaklıkla doğru orantılıdır. Ama sıcaklıklar eşitse mol kütlesi büyük olan gazın ortalama hızı düşüktür. Hemen şuradan örnek vermek istiyorum. Arkadaşlar, eğer ben sıcaklığı arttırırsam gazların kinetik enerjisi artar mı? Artarsa o zaman hızları artar mı? Buraya kadar tamam mıyız? Peki bir şey söyleyeceğim. Şişman olan ne yapacaktır? Yavaş hareket edecektir, değil mi? Dolayısıyla eması büyük olan gazın hızı ne olacaktır? Az olacaktır. Biz şimdi bunu konuşacağız işte kinetik teoride. Şimdi arkadaşlar Şurada bizim kinetik enerji formülümüz var. Bundan şeyin nasıl çıktığını söyleyeceğim. Ama önce difüzyon yasasına bir bakalım. Buralardan çok soru gelir. Graham difüzyon yasası. Şimdi öncelikle difüzyon ne onu konuşalım. Difüzyon dediğim şey bakın bir gazın <clears throat> başka bir gaz içerisinde yayılmasıdır. Mesela ben de şu an konuşuyorum. Nefesim yayılıyor değil mi? Ve başka bir gazın içerisinde yayıldığı için ne oluyor? Difüzyon oluyor. Ya da mesela ben buradan bir kolonya diye sıksam değil mi? Odaya ne yapacaktır arkadaşlar? Yayılacaktır. İşte bu da difüzyona örnek. Peki efüzyon ne arkadaşlar? Efüzyon dediğim şey gazın boşlukta yayılması. Yani vakumlanmış bir kap alırsan, içindeki havayı alırsan o yayılma işlemine de biz efüzyon olma diyoruz. Şimdi bu efüzyon olaylarını sizinle bir konuşalım. En önemli yere geldim. Yorum soruları için çok önemli. Lütfen dikkatli dinleyin. Şimdi arkadaşlar <clears throat> biz ne dedik? Bir gazın difüzyon hızı <clears throat> sıcaklıkla neydi? Doğru orantılıydı, değil mi? Çünkü ne kadar sıcaksa kinetik enerjisi o kadar fazla artacak ve o kadar hızlı hareket edecek. Ama MA ile ne dedik arkadaşlar? Ters orantılı. Neden? Şişman olan yavaş koşar dedik. O zaman sıcaklık ile hız doğru orantılı ama MA ile nedir? Ters orantılıdır. Ama burada düşünmeniz gereken şey şu: karekök. Bakın yorum sorularında ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki bir gazın diyor mutlak sıcaklığı 2 katına çıkarılırsa hızı da 2 katına çıkar. Doğru mudur? Değildir. Neden? Çünkü burada karekök var arkadaşlar. Eğer sen, bak yorum sorularında en çok düştüğünüz şeyi anlatıyorum. Eğer sen sıcaklığı arkadaşlar 2 katına çıkarıyorsan hızın maalesef kök 2 katına çıkar. Sen eğer bir gazın hızını, moleküllerinin hızını 2 katına çıkarmak istiyorsan sıcaklığını 4 katına çıkarmak zorundasın. Çünkü kare köküyle doğru orantılı. Bu sizin en çok yorum sorularında düştüğünüz yer arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Ve bunu şimdi anlattığım için unutmam zannediyorsunuz. Ama 2 ay sonra önünüze gelen bir denemede bunu çok rahat doğrulayacaksınız mesela. Sonra da ben bunu nasıl yanlış yaptım diyeceksiniz. Unutmayın. Bir gazın difüzyon hızı evet mutlak sıcaklıkla doğru orantılıdır ama mutlak sıcaklığın kare köküyle doğru orantılıdır. Burası çok önemli. Anlaştık mı? Peki. Şimdi devam ediyorum.
Geldik formülümüze. Şimdi formülümüzde arkadaşlar hiç ezberlenecek bir yer yok. Bak şimdi hiç ezberlenecek bir yer yok. Hepsini mantığımıza sığdırmaya çalışalım. Şimdi geldim difüzyon hızı. Bakınız V1 gazı ile V2 gazının difüzyon hızlarını bir konuşalım sizinle. Şimdi biz ne dedik? Difüzyon hızı molekül ağırlığıyla doğru muydu, ters miydi? Ters orantılı, çünkü şişman olan yavaş hareket eder dedik. Ama karekökü dedik. Dolayısıyla şöyle bir karekök açıyorum. Ters orantılı olduğu için MA2'yi nereye yazıyorum arkadaşlar? Yukarı yazıyorum. Bakınız şurayı anlatıyorum. Peki bir gazın difüzyon yani yayılma hızı sıcaklıkla doğru orantılı dedik. Ama kareköküyle doğru orantılı dediğimiz için bakınız T1'i nereye yazıyorum? Yukarı yazıyorum. Çünkü doğru bir orantı var. Aynı şeyi yoğunluk gibi de düşünebilirsiniz. Yani düşünsenize çok yoğun olan bir gaz, değil mi? Daha böyle yavaş hareket eder. Böyle daha yavaş çıkar bacadan gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla burada da arkadaşlar bir ters orantı var. Ve şuradaki T2 ve T1 varış süresi. Arkadaşlar şuradan iki tane gaz sıkayım, tamam mı? Difüzyon hızı fazla olanın karşıya varış süresi az olacaktır, daha kısa olacaktır, değil mi? Dolayısıyla bakın formülde nereye yazıyorum? T2 bölü T1 diyorum ve burada yazdığım Celsius derecesi değil arkadaşlar. Burada yazdığım varış süresi. Anlaştık mı? Şimdi bu formüllerle ilgili sorulara bakacağız. Önce bir çözümlü örneğimiz var. Gaz taneciklerinin difüzyon veya efüzyon hızları dediğine göre arkadaşlar benim formülüm neydi? V eşittir. Daha doğrusu nelere bağlıydı? T bölü MA demiştik. O zaman molekül kütlesine bağlı mı? Bağlı. Sıcaklığa bağlı mı? Bağlı. Ama kabın hacmine hiçbir şekilde bağlı değildir arkadaşlar. Dolayısıyla burada cevabımız yalnız 3 olacak. Devam ediyorum. Ortalama kinetik enerjisi ve difüzyon hızlarını karşılaştırın diyor arkadaşlar. Şimdi ortalama kinetik enerji deyince ben neye bakacağım? Tabii ki sıcaklığa bakacağım. Kimin sıcaklığı fazlaysa onun ortalama kinetik enerjisi daha fazla olacak. O zaman arkadaşlar ortalama kinetik enerjiyi kıyaslayacak olursam en sıcak kim? X ile Z, değil mi? Onlar da Y'den büyük oldu. Ortalama kinetik enerjim bu. Peki difüzyon hızında neye bakacağım arkadaşlar? Tabii ki T bölü MA'ya bakacağım, değil mi? Diğer şartlar aynı olduğuna göre. O zaman arkadaşlar X için konuşuyorum. X'in sıcaklığı ne? 300.
MA'sı ne? 16. Peki Y'ye bakıyorum. Y'nin sıcaklığı ne? 273. MA'sı ne? 28. Z'ye bakıyorum. Z'nin MA sıcaklığı ne? 300. MA'sı ne? 28. Şimdi Y zaten en küçük dikkat ederseniz, değil mi? X ile Z'den arkadaşlar X daha büyük, X büyük, Z o da büyük, ne diyeceğiz arkadaşlar? Y diyeceğiz. Bu da bizim hızımız. Evet arkadaşlar, T derecede helyum ve SO2 gazlarının difüzyon hızlarını karşılaştırın diyor. Formülüm neydi benim? Bir kere zaten sıcaklığım aynıysa sıcaklık formülde olmayacak. Formülümü yazıyorum. V helyum bölü V SO2 eşittir. Tabii ki sadece neleriyle ilgileneceğim? MA'larıyla ilgileneceğim. Bu durumda MA SO2 bölü MA helyum diyeceğim. Arkadaşlar eşittir diyorum. MA SO2 ne? 32. 16 çarpı 32 ne oldu? 64. Helyum 2 zaten 4. 64 bölü 4 16 ve karekökün dışarısına ne oldu? 4'e 1 çıktı. Yani helyum 4 birim giderken SO2 aynı sürede 1 birim gidiyor. Ya da helyum 4 basamak çıkarken SO2 1 basamak çıkıyor. Helyum 4 santim ilerlerken SO2 1 santim ilerliyor. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde düşüneceğiz. Şimdi tüp soruları, bu mantık sorusuydu, girişti. Asıl tüp sorularını bizim yapabilmemiz gerekiyor. Şimdi gelin onlara bakalım. Şimdi arkadaşlar aynı koşullarda diyorsa bu iki gazın sıcaklığı aynı ve tüpün solundan CH4 gönderilmiş, sağ bölmesinden de SO2 gönderilmiş ve hangi bölmede karşılaşırlar diyor. En fix difüzyon sorusudur bu. Şimdi benim bunu bilebilmem için öncelikle bu gazların difüzyon hızlarını bilmem gerekiyor. Formülü yazıyorum. VCH4 bölü VSO2 eşittir. Sıcaklıklar aynı olduğuna göre ben o zaman bunların neleriyle ilgileneceğim? MA'ları ile ilgileneceğim. MASO2 ve MACH4. O zaman işlemime devam ediyorum. SO2'yi zaten 64 vermiş. CH4'ü 16 vermiş. 64 bölü 16 4. Kareköküne ne çıkacak arkadaşlarım? 2'ye 1 çıkacak. Şimdi bu ne anlama geliyor? CH4 arkadaşlar 2 birim atlarken SO2 1 birim atlayacak. CH4 2 birim atlarken SO2 1 birim atlayacak ve muhteşem karşılaşma hangi noktada olacak arkadaşlar? D noktasında olacak.
Aynı şartlarda dediğine göre sıcaklık aynı. Yani formülde sıcaklığım olmayacak. 400 mililitre hidrojen gazı bulunduğu delikten 24 saniyede efüze oluyormuş. Yani kabı 24 saniyede boşaltıyormuş, çıkıyormuş kaptan. Ve aynı şartlarda acaba 800 milim oksijen aynı delikten kaç saniyede efüze olur diyor. Şimdi arkadaşlar benim bu soruları yapabilmem için öncelikle yine difüzyon hızlarını bilmem gerekiyor. O zaman formülümü yazıyorum. Bakın her defasında formülü yazıyorum. Elimiz gözümüz alışsın diye. VH2 bölü VO2 eşittir. Tabii ki sıcaklıklar aynı. MA O2 bölü MA H2. Peki bir şey söyleyeceğim. Bir de süreden bahsediyor. Biz ne söylemiştik? Difüzyon hızı fazla olanın varış süresi az olacaktır, kısa olacaktır. O zaman bir ters orantı var. Yani TH2 bölü, özür dilerim ters yazdım. TO2 bölü TH2. Şimdi buradan işleme devam ediyorum. MAO2 ne arkadaşlar? 32 mi? Hidrojenim 2 mi? Eşittir. Şimdi ben kimin çıkış süresini biliyorum? H2'nin efüze olma süresini biliyorum. O zaman arkadaşlar oksijen 2'ni bilmiyorum. TO2 yazdım. TH2'ye de ne diyorum? 24 diyorum. Tamam mı? 32 bölü 2 16. Karekökten 4 olarak çıkar. 4 eşittir. TO2 bölü 24 dersem TO2 ne olacak arkadaşlarım? 96 saniye. Arkadaşlar Adana'ya muhtemelen 96 saniyeyi koyacaklar. Ama ben bunu ne yapmayacağım? İşaretlemeyeceğim. Neden? Çünkü ben 400 mililitre için buldum. Ama 800 mililitre oksijenden bahsediyorum. Dolayısıyla daha geç boşaltacak herhalde kabı, değil mi? Dolayısıyla hemen diyorum ki 400 milim olarak hesapladığım arkadaşlar 96 saniyede efüze olursa acaba 800 milim olarak hesapladığım kaç saniye sürede efüze olacak dersem burada da cevabım ne olacaktır arkadaşlarım? 198 saniye olarak çıkacak. Kaç? Kaç? 192 saniye olacak. Bu da yine yorum sorularında çok fazla geliyor ve mantık olarak düşündüğünüzde, ki düşünmeyin, çünkü mantık olarak düşündüğünüzde hata yapıyorsunuz. Formülü hatırlayamayan arkadaşımın bu soruları yanlış çıkıyor. Şimdi neye yanlış çıkıyor onu söyleyeyim. Şimdi birim zamanda birim yüzeye yapılan çarpma sayısı arkadaşlar, şöyle molekülleri düşünün lütfen. Şuraya şöyle bir kap çizeyim. Tamam mı? Önce eşit hacimde bir kap çizeyim. Bir şey söyleyeceğim.
Burada ne kadar molekül varsa, burada ne kadar molekül varsa ve burada da daha az molekül olsun. Tabii ki sol tarafta daha fazla olacaktır değil mi çarpma sayısı? Neden? Çünkü orada molekül sayısı daha fazla. O yüzden çat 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 birim yüzeye çarpma sayısı ne olacaktır? Daha fazla olacaktır. O zaman bakın birim zamanda birim yüzeye çarpma sayısı molle doğru orantılı. Peki bir şey söyleyeceğim. Aynı mol gazı ben hacmi başka büyük olan bir gaza alsam ve aynı molü koysam, bakın aynı taneciği koydum. Şimdi kabın hacmi büyüdükçe birim zamanda birim yüzeye yapılan çarpma sayısı da ne oldu arkadaşlarım? Azaldı. O zaman hacimle de nedir? Ters orantılıdır. Peki bir şey söyleyeceğim. Gaz molekülünün hızı T bölü MA'sı karekök içerisinde ne kadar fazlaysa birim zamanda birim yüzeye yapılan çarpma sayısı o kadar fazla olmaz mı? O zaman benim formülüm ne olmuş oldu? Çıkmış oldu. Demek ki birim zamanda, lütfen föylerinize siz de yazın. Birim zamanda birim yüzeye yapılan çarpma sayısı demek ki mol ile doğru orantılı, hacim ile ters orantılı ve hız dediğimiz karekök içerisinde T bölü MA ile de yine doğru orantılı. Gelen yorum sorularında lütfen bunları değerlendirin. Şimdi hatayı nerede yapıyoruz? Diyor ki bize bir gazın mutlak sıcaklığını iki katına çıkarttığımızda birim zamandaki çarpma sayısı da iki katına çıkar diyor. Yanlış, kök iki katına çıkması gerekiyor. Yani senin çarpma sayısını iki katına çıkarabilmen için sıcaklığı ne yapman gerekiyor? 4 katına çıkarman gerekiyor. Formülü unutmayın ki arkadaşlar çarpma sayısı sorularında mutlaka şu formülü ne yapmanız gerekiyor? Yanına yazmanız gerekiyor. Tamam. Çözümlü örnekle devam edelim. Bir tüp uzunluğu vermiş bana ve 120 santimetre uzunluktaki cam borunun bir ucundan helyum göndermiş, bir ucundan da A gazı göndermiş. Ve aynı anda gönderdiklerinde helyum gazına 80 santim uzaklıkta karşılaşıyorlarmış. Yani şurası arkadaşlar 80 olsun, karşılaşma şurada oluyor gibi düşünelim. Yani şurası 80 ise burası ne oldu arkadaşlarım? 40 oldu. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Bunların aldığı yolu ben hızları gibi düşünebilir miyim? Yani kim daha uzağa gidiyorsa o daha hızlıdır değil mi? Zaten şeyden de gelmiyor mu? X eşittir matematikte de görüyorsunuz. V çarpı T. Bunların varış süreleri aynı olduğuna göre yani ben bunların aldığı yolu hız olarak değerlendirebilirim. O zaman benim formülüm neydi? V helyum bölü VA eşittir. Sıcaklıklar aynı olduğu için işleme koymuyorum. MA A bölü MA helyum diyebilirim.
Helyumun hızına 80 dedim. A gazının hızına 40 dedim. Bu durumda helyumun difüzyon hızı A'nın difüzyon hızının 2 katı olur mu? Tamam. A gazının molekül kütlesini soruyor. Hadi bulalım. Eşittir diyorum. Karekök açtım. MA A bölü helyuma ne diyorum arkadaşlar? 4 diyorum. Bu işlemi nasıl yaparız? Her iki tarafın karesini alalım isterseniz. Şu karekökten ne yapalım? Kurtulalım. Şurası zaten 8 bölü 4 2. 2'nin karesini aldım. 4 eşittir. MA A bölü 4 olursa MA A arkadaşlarım 16 çıkacaktır. Dolayısıyla burası da doğru. Peki gazların ortalama kinetik enerjileri arkadaşlar, gazların ortalama kinetik enerjisi neyle alakalıydı? Sadece sıcaklıkla alakalıydı. Bu iki gazın ortalama kinetik enerjisi sıcaklıkları aynı olduğu için ne olacaktır arkadaşlar? Aynı olacaktır. Farklı olması söz konusu bile değil. Tamam. 200 Kelvin sıcaklıkta bulunan X gazının difüzyon hızı 100 Kelvin sıcaklıkta bulunan karbon monoksitin 2 katıymış. İlk defa sıcaklıkları dahil etti. Şimdiye kadar sıcaklıkları hiç işin içine koymamıştık. Ama şimdi sıcaklıklar farklı olduğu için formülde sıcaklıkları da düşüneceğiz. Ve X gazının <clears throat> molekül ağırlığını soruyor. Şimdi arkadaşlar formülü yazıyorum. Vx bölü VCO eşittir. Karekök içerisinde MA karbon monoksit bölü MAX. Şimdi sıcaklıklar da devrede olduğu için sıcaklıkları da koyacağım ve doğru orantılı olduğunu söylemiştik. TX bölü T karbon monoksit. Oldu mu? Peki. Şimdi iki katıymış zaten X'inki. O zaman buraya 2 yazıyorum. Buraya 1 yazıyorum. Geliyorum yerlerini doldurmaya. MA karbon monoksiti 28 vermiş ama MAX'in ne olduğunu bilmiyorum. TX arkadaşlar kaç? 200 Kelvin ve T karbon monoksiti de kaç vermiş? 100 vermiş. Şuralar zaten birbirini götürsün. Yine her iki tarafın isterseniz şeyini alalım, karekökünü, karesini alalım pardon. Şurayı karesine aldım. Burayı da karesine aldım. Şu karekök gitti. Şimdi devam ediyorum işleme. 28'de 2'yi çarptım. 56. Yani şurası zaten 4 bölü 1 oldu. Ve şurası da ne oldu? 56 bölü MAX oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar MAX'im 14 gram bölü mol olarak cevaplanacak.
Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü soruya bir bakalım isterseniz. Belli bir uzunluktaki boş bir cam borunun uçlarında bakın şöyle neon ve SO3 var. Ve musluklar aynı anda açıldığında diyor işte nerede karşılaşırlar? Benim formülüm neydi? V neon bölü V SO3 eşittir. Sıcaklığı dahil etmiyorum. Çünkü aynı sıcaklıkta diyor. O zaman ben sadece MA'larla iş yapacağım. MA SO3 bölü MA neon diyorum. Bu durumda V neon bölü V SO3 eşittir. SO3'ün MA'sı neydi arkadaşlarım? 80'di. Neon'un MA'sı neydi? 20 idi. Dolayısıyla 4 kareköküne 2 bölü 1 çıkar. O zaman neon arkadaşlar değil mi? C'ye gelecek herhalde. Bunu 2 sıçratacağım. SO3'ü 1 sıçratacağım. Bunu yine 2 sıçratacağım. Ama SO3 de biraz geleceği için ne dersiniz? Aynen öyle, yani şöyle olacak ve büyük karşılaşma nerede olacak arkadaşlar? DE arasında olacak. Tamam.